AK Parti'mizin kıymetli mensupları, basınımızın güzide temsilcileri, değerli hanımefendiler, beyefendiler, sözlerime başlarken toplantımızın hayırlara vesile olmasını dileyerek sizleri saygı ve sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. 1972 Kavak doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimi Kavak'ta, üniversite eğitimi 19 Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde yaptım. Farklı okullarda öğretmenlik ve idarecilik yaparak kamudaki görevimi sürdürdüm. Din, dil ve ırk ayrımı gözetmeksizin insana hizmetkar olmayı anlayışıyla yaklaşan bu kutlu davanın bir neferi olma arzusundayım. Uzun yıllar eğitim camiasında hizmet eden bir kardeşiniz olarak bundan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Samsun'umuzu temsil etmek, siz hemşerilerimin haklarını savunmak, ülkemizi daha iyi bir geleceğe hazırlamak ve bu kutlu yolda mücadele etmek için AK Parti saflarında milletvekili olmaya, aday adayı olmaya karar verdim. Yılmadan, yorulmadan ve değişmeden çalışmak, insanın Samsun'un her köşesinde, düğününde, taziyesinde, sevincinde ve hüznünde her daim bulunmak, Samsun'umuza yeni bir ses, yeni bir nefes olmak arzusundayım. Geliştireceğimiz projeler 17 ilçemizin gelişmesine, istihdamına katkı sunmak, ülkemizi Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri haline getirebilmek için mesai mefhumu olmadan mücadele etmeye hazırım. Eminim ki 14 Mayıs'ta halkımızın engin feraseti ve eksilmeyen desteğiyle bu mücadeleden Cumhur İttifakı galip çıkacaktır. Ülkemizi, geleceğimizi, çocuklarımızın yarınlarını ne olduğu belli olmayan ortaklıklara, pazarlıklara teslim etmeyeceğiz. Türkiye yüzyılı hedefimize Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ilk günkü aşkla, inançla, yorulmadan, asla pes etmeden hep birlikte yürüyecek ve inşallah hep birlikte kazanacağız. Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan ve sizlere seslenmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu ayrıca ifade etmek isterim. Ayrıca bugün bu toplantının yapılmasında bizlere destek olan il başkanımız ve AK Parti İl Teşkilatı mensubu arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah yolumuz açık olur. Teşekkür ediyorum.